E, orta koridorda Kassadin göreceğiz. Dengeli bir takım kurdular esasında ama.
Erken safhada hı hı, erken safhada yani arka safları sarkmak için, e, yani takım savaşının erken safhanın arka safları sarkmak için yine o kitle kontrol eşliğinde gerçekten güzel bir tercih Kassadin ve yapacağı Zhonya ile aslında yine oyunun erken dönemlerinde, hatta orta dönemlerinde diyeyim, e, öldürmesi de çok zor bir hedef. Onu da belirtmek lazım. Gerçekten yani hiper gücü çok fazla olan bir takımdan bahsediyoruz. Yani burada Kassadin ve e, Jinx hiper. E, Hecarim'den bahsedecek olursak evet oyunun sonunda yine hiper diyenler var ama ben daha çok bunun kartopu etkisi bol bir şampiyon olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Eğer erken safhada bir şekilde skor, asist vesaireyle kendini ön plana çıkarırsa durdurulamaz hale geliyor. Zaten yetenek setine uygun bir şekilde. Diğer tarafta ise e, birazcık daha hani sürekli bir hasar ve oyunun sonunda evet Azir potansiyeli var.
Azir.
E, kitle kontrolü çok fazla ve yani etliye sütlüye karışmadan arka safları e, bir şekilde hasar hı, söyle.
Bir şey diyeceğim. Azir peki oyunun sonunda dedin ama oyunun başında Kassadin'e yani göz yani nasıl Kassadin oradan minyon kesecek?
Sıkıntı yaratabilir.
Nasıl o koridor safhasını atlatacak?
Çok dürten bir şampiyon. Ee, şöyle Kassadin'in aslında şöyle bir olayı var. O Q yeteneğiyle beraber kalkan ve e, yine kristal matarıyla başladığı için kendisi o takası bir şekilde kompanse edebiliyor.
Biraz kalkan veriyor.
Yani eşit bir şekilde çıkabiliyor.
Hmm.
Hatta uzayan e, koridor dönemlerinde kristal matarı sayesinde o Q yeteneği de arttıkça e, aslında takaslardan da galip çıkabilir. Hatta bir noktadan sonra tutuştur almıştı yanlış görmediysem.
Hı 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 hı.
Tutuşla beraber rakibi aradan çıkarması bile söz konusu olabilir. Yani evet Kassadin'in zorlanacağı bir koridor ama doğru oynanırsa.
Evet. Göreceğiz. Şimdi oyunda oyuna geçtiğimiz zaman göreceğiz.
Kassadin eski Kassadin olsa dediğin gibi eskiden hani şu Q'sunda herhangi bir şey e, ekstra bir kalkan olmadığında, LeBlanc geldiğinde, işte efendim söyleyeyim dürten bir şampiyon geldiğinde ızdırap çekiyordu.
Evet.
Ama şimdi o dönem birazcık daha geride kaldı. Yani karşılık verebiliyor en azından. Doğru oynandığında hatta rakibi çok da geriye düşürebilirsiniz.
Kinnik gibi tecrübeli bir elde olduğunda hatırlamak lazım. Super Ace bu arada sersemletmeyi biriktirerek gelmiş. Ee, o çalın içerisine e, bu da E yeteneğiyle başladığını gösteriyor bize.
Bariyer tercihini görüyoruz bu arada.
Hmm.
Bu noktada Immortoru bariyerle çıkmış Vadi'ye.
Yukarıda e, Rumble dokuma zırhla başlamış. Hecarim yine e, W pardon E dedim, yanlış söyledim. W ile başladığını gösteriyor. E, yukarıda dediğimiz gibi Hecarim bu arada yine kristal matara ve iksirlerini almış. E, gidecek mi bakalım?
Koridor değişikliği mi? Jinx yukarı doğru gidiyor çünkü.
Evet, koridor değişikliği gelecek. Ve derin bir totem olmadığı için e, bunun farkında değil oyun hizmetleri takımı.
Kafa kafaya girdiler mi orada?
Yok, kaçacak.
Girdiler girdiler. Kafa kafaya girdi şu an Rumble'da şey. Hecarim.
O girdi girdi. Aprox bakalım orada uzaklaşabilecek mi şimdi? Alev makinesini de açtı.
Tutuşturu var Hecarim'in bu arada, onu söylemek lazım.
Sıçrayıp sersemletme geliyor. İlk kan çok erken mi çıkacak?
Ona gerek yoktu.
Bir de bitkinleştirme.
Ona gerek yoktu.
Çok fazla e, şey harcadı.
<laughs> Ya ona hiç gerek yok. Öldün, kabul edeceksin abi bu dakikadan sonra. Üzerinde tutuştur varken sıçramak
Yalnız bitkinleştirmeyi de aldı gerçi Süper
Bu arada yaptığı şey e, meta'ya çok uygun. Öldürdükten sonra rakibin üzerine ha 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 diye gülmeye başladı. Bu skor kadar önemli bir şey Nunu oynuyorsan.
Değil mi?
Tabii. Nunu bot.
Moral.
Acayip.
<laughs> Fab Fabulous bu arada rakibin bir de kurtlarını çalıyor.
Abi Odvan izleyerek büyüdük. Şimdi de öyle diyorsun ama.
<laughs>
Ha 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 spamı çok önemli.
O bir de üzerine mavi güçlendirmeyi de çalıyorlar. Hatta Gromp'a mı da Gromp'a da mı gidecekler? Bakıyorum.
Orman bitti ya. Yok artık ya.
Gromp'a da Gromp'a da gidiyorlar.
<laughs> Onu da, onu da alacaklar.
Gromp'a da gidiyorlar.
Oo.
Gromp'a da gidiyorlar. Ee, böylece H V A'nın ormanının üst tarafını komple almış oldular ama Sejuani burada akıllı bir şey yapıyor. Kırmızıyı aldıktan sonra rakibin mavisine gitti. Hatta yanında da Aprox var. Rumble'la birlikte Astarte, e, Rogu da onlara katıldı hatta. E, hızlı bir şekilde bu mavi güçlendirmeyi alacaklar. Belki Gromp'u bile alabilirler. E, cevap vermek adına. Tabii Lucian karşısında kimse yok. Koridorda dilediği gibi minyon kesiyor. Yine Jinx de aynı şekilde bütün bu dönem boyunca.
Şunu söylemiştik yasaklama seçim ekranında. Hani Hecarim'den bahsederken esas özelliği aslında skora ve asiste ihtiyaç duyması, o kartopu etkisini yakalaması.
Hı hı. Evet.
Burada da oyunun daha başında ilk kanı dökerek o dört yüz altın çok şeylere gebe olabilir şu andan itibaren. Çünkü erken safhada mesela bu diğer şampiyonlarda da farklı şekillerde işleyebilir ama eğer botunu erken safhada bitirmeyi tercih ederse ve onu e, sığınakla birleştirirse, e, geliştirirse haritanın her yeri büyük sıkıntılı.
Hı hı.
Koridordan göndersen yaldır yaldır koşa koşa geri gelir derken
Oo, bir dakika. Kule altına giriyorlar mı? Vurdu. Un ufak etti. Bakalım Fabulous oradan kaçabilecek mi acaba? Rogu'ya vurmaya çalışıyor. Son bir vuruş. Rogu orada kaçmayı başarıyor.
aa, yetmedi.
Rogu kaçmayı başarıyor ve bir skor oyun hizmetlerine gidiyor.
<laughs> Yorumcu laneti.
Hızlı bir şekilde şimdi yok.
Ama bak burada hatalı oynadı. Neden hatalı oynadı? Rakibin görüşü olmadan oraya ışınlanarak gelmesi aslında rakibin kule altına dalışına davetiye.
Ejder mi?
Başladılar mı?
Ejder. Oyun hizmetleri.
Yalnız tehlikeli de bir ejder bir yandan. Çünkü oyunun erken safhasında artık daha fazla hasar veriyor bu ejder.
Astarte'nin bayağı bir canı gitti. Evet, Astarte'nin bayağı bir canı gitti. Şimdi Aprox'a döndü.
Çok fazla hedef değiştirdiler.
Rogu yok yok kesiyorlar.
Çok fazla hedef değiştirdiler.
Resetlenecek.
Evet. Ve aslında Eni yaklaştı.
beşten sonra mıydı? Çalacak mı acaba? Aprox orada e, Rogu bu arada zıplatmayı başardı bile. Phobos'u tekrar mı kesecekler acaba? Bakıyorum şimdi. E, Ruvelius çok geride kaldı. E, Rumble'ı verdiler. Ruvelius oradan uzaklaşmayı başarıyor ama bence yani kötü bir takas değil bu.
Evet. Değil ama felaket olabilirdi. Birazcık daha gecikseler.
Olabilirdi, olabilirdi, olabilirdi.
Ejderhayı çok fazla çevirdiler. Yani hedef değiştirdiler.
Evet.
Ejderhanın orada bir anlık e, sıfırlanması aslında o gecikmeye ve skoru vermelerine sebep oldu. Skor Kassadin'e gitti. Bak bu da.
Oo. Sıkıntılı.
Sıkıntılı.
Senin skor alması sıkıntılı. Gerçi aralarında e, altı dokuz milyon fark var ama
dokuz.
O minyon farkını bayağı bir açması lazım. Hani o skor farkını hissetmemesi için e, Immortoru'nun Immortoru'nun
Mortoru. Immortoru acaba şey gibi mi ya?
Immortoru <laughs> öyle bir şey olabilir.
Ha, ona sanki gidiyor böyle pentakill falan gibi böyle şeyler vardır ya hep kulağımıza geliyor. O kafada yapılmış bir tercih mi diye merak etmiyordu. İlk gördüğümde aklıma o gelmiş, acaba öyle bir tercih mi diye ama. Bu arada hani öyle bir koridor dönemi geçti ki e, şu an bakıyorum yani Kassadin birazcık daha hani e, kendisini iyi kollamış. Tamam, minyonda birazcık geride kalmış ama aldığı skor bunun önemini tamamen bitirdi.
Evet.
Ve altıncı seviye olduktan sonra çok daha rahat edeceği bir pozisyona gidiyor.
Takaslar başlayacak.
Bak mesela şimdi.
İşte bu. Yani şu anda tabii Immort Immortoru'nun verdiği hasar ee, daha oyunun başında çok fazla değil.
Bir de pasifi de var. Değil tabii. O da var. Ama Kassadin de daha fazla değil mi?
Evet.
<laughs> Ona bakacak olursak.
Ama işte Kassadin'in oyunun başındaki şeyi daha fazla demek.
Kassadin e, geriye döndüğünde direkt katalizör yerine infilak değneği artı bir de yakut kristal yapabilir. Bu da takaslarda daha da önde çıkmasına sebep olabilir. Bakalım bu tercih mi yapacak? Çünkü öne geçen Kassadinler bazen böyle tercihler yapabiliyorlar.
Stomage şimdi
Tabii ne kadar parası var onu da görmek lazım bir yandan ama. Bakalım bir parasına, Kassadin'in ne kadar parası var?
Kassadin'in bin altı yüz oldu.
İyi de para kazanmış ya.
Evet, bin dört yüzde Immortoru'nun var. O harcadı şimdi parasını. bin dokuz yüz altın kazanmış oyunun başından beri.
O muhtemelen bir şeytani külliyat yaptı. Bot almıştır diye tahmin ediyorum.
Eşyalara geçiyorsak.
Yok.
O.
O şey bitirmiş, tamam. Ee, Morello'ya doğru gidiyor hızlı bir şekilde.
Morello Monico'nun ilk eşyası.
Diğer tarafta bakalım. Katalizör mü yoksa? Evet. Bak infilak değneği. Artı bir de hani katalizöre neredeyse para yetecekmiş.
Evet. Evet, evet, evet. Hem e, Yakut Kristal hem de Mana Kristalini almayı başarmış. Ruvelius alt koridoru ittirmeye devam ediyor. E, iki yalnız saldırı gücü taşıyıcısı arasında büyük bir minyon farkı var bence. altmışa kırk yedi. E, buna da değinmek lazım. İkisinin de karşısında oyunun başından beri kimse olmadığını düşünürsek.
Ama Jinx'in evet orada bir minyon dalgası kaçırdığı için muhtemelen bir fark oluşmuş durumda.
Gerçi ejderhaya gitti şey, e, Lucian.
Jinx'in de hani Lucian'a göre önde olması can sıkıcı bir durumdur genel itibariyle.
Evet. Bu arada Fab-, Fabulous koşa koşa geldi. O Merkür'ün adımlarını bitirmiş. E, uzun kılıcı var hala çantasında.
Evet, bu eşleşmede bakalım kim galip çıkacak. Bir seviye avantajı var her şeyden önce Fab'ın.
Evet.
E, minyonların arasına korkusuzca girdi. Arkasından çevirdi üzerine. Tutuşturu da var bakalım. Skoru kim alacak burada? Bir skor gelecek gibi, tutuştur ve at bitirdi.
Son bir vuruş gelmedi. At aldı. Yani işte bu
İşte oyunun erken safhasındaki skor. O kar topu etkisi şimdi dönecek bakalım. Ee, botunu mu geliştirecek yoksa ağır kana doğru mu ilerleyecek?
Evet, o da önemli. Ee, Immortoru bu arada orta koridorda.
Evet, botu geliştirdi. Şimdi bak Hecarim'den her zaman e, bir şeyler bekleyeceksin.
Işınlanma
Evet. Bekliyor şu an. Hala yola çıkmadı ve çıktı şimdi. Aşağı doğru geliyor. Kule altına girecekler.
aşağı geliyor. Kule altına geliyorlar. Şimdi başladı koşmaya.
Hop.
Ruvelius'un üzerine gitti ama Ruvelius orada güzel bir <laughs> sıçrama kullandı.
Ama kule.
Kule gitti tabii. Şimdi oyunun başında oyun hizmetlerinin yaptığını bu sefer H V A yaptı. Skor alamadı ama kuleyi almayı başardı.
Bir de yani kule katili bir şampiyonları olduğu için bu noktada. Hani bir Jax değil belki ama Jinx de az değil bu konuda.
Aa, o Jackson çok oynandığı dönemlerde neydi abi?
Evet. Küt küt küt.
O Fabulous geliyor bakalım. Gidecek mi üzerine yok.
<laughs> Yalnız ineği kızdırdı orada.
Deli dana gibi koşuyor ya.
Ne olur ne olmaz diye yere vurdu bir. Git buradan der gibilerinden. Fab da bıraktı yani kendi koridorunu, aşağıya kamplamaya devam ediyor. Ama ikinci kuleyi vermeyecekler. Yani Sejuani geldi şimdi oraya. Ultisi yok gerçi ama. Evet, şimdi olaysız dağıldılar aşağı koridorda.
Bu arada bu oyun da enteresan ha, bak şimdi sen ineği kızdırdı deyince at var, inek var, <laughs> domuz var, kuş adam var.
Başka? Oo. Kuş adam.
<laughs> Azir'in ne oldu belli değil.
Kuş adam dedi ya. <laughs> Landak yeni meta.
Kuş kadın vardı, bir de kuş adamımız oldu.
Koca imparatora kuş adam dedim mi?
Abi kuşu değil mi? Bak tipine bak. İşte bu şey o demin o bu arada Immortor yakalandı.
Abi ya.
Ee, oradan kaçış var mı? Yok. Jinx'in ultisi de boşa gitmiş oldu.
Bıraksana skoru ya, revanş.
H V A yalnız kopardı oyunu.
Zaten baya baya
üç bin altın fark açtı bu dakikada.
evet büyük bir kartop etkisine gider. O oyunun başındaki skor. Ejderha sırasında alınan skor. Yani kağıt üzerinde belki bir ejderha artısı var oyun hizmetlerinin ama yani gerçekten çok iyi gelişen şampiyonlar. Daha bak Kassadin oyunun onuncu dakikasına girmeden asıl sopayı bitirmiş. Yani bu büyük tehlike. Çok büyük tehlike.
iki sıfır sıfır ya. yetmiş altı milyonu var. O bu arada Rogu'yu yakaladılar. Rogu'nun üzerine bir de patlangaç geldi. Bir de Hecarim ultisi.
O bir de skor aldı. Hadi bakalım.
Jinx'e gitti skor.
Hadi bakalım.
Bu kule de gidecek büyük ihtimalle. Oyun hizmetleri bu sınava pek iyi başlayamadı.
He, ya gerçekten hani e, geçen hafta gösterdikleri boş şeyler değilmiş.
Değil mi?
Şu ana kadar hakikaten on numara beş. Bir tek aşağı koridora Fab, yani bilmiyorum oraya ışınlanarak gitti galiba. Tam da bizim ekranımızda değildi ama o ışınlanma haricinde hani e, mükemmel oyun.
Hı hı. O ışınlanmada da şey demiyor musun? Sığınak botlarıyla gitti ışınlanmayı.
Yok hayır. Oyunun daha başında rakibin görüşü yokken aşağı koridora ışınlandı. dört kişi kule altına girdiler.
Ha doğru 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 doğru.
Görüşü yoktu diye tahmin ediyorum.
Doğru.
Tabii bu birazcık da varsayım üzerinden ama muhtemelen öyleydi.
Evet, görüşüyor.
Onun haricinde ama hakikaten on numara beş yıldız bir oyun sürdürüyorlar.
Evet bu arada ee, Fabulous da uzun kılıcın üzerine bir yakut kristal bir mana kristali almış.
Evet, yani üçlü kuvvete farklı bir açıdan yaklaşıyor da.
Evet. <laughs> Ağır kan ve Pırıltı'nın iki e, eşyasını almış.
Şimdi oyunda Kassadin olunca da aa bu da mı katalizör alıyor falan gibi böyle bir <laughs> yanılsama olmasın arkadaşlar. O da birazcık daha hani can ve mana değerlerini arttırmış bu tercihleri. Ezreal'da da bazen böyle yapılır. Hani üçlü kuvvete gitmeden, çünkü her iki e, istatistiğe de çok ihtiyacı olduğu için Rogu'yu sokmuyor oraya.
Evet.
Yalnız Rogu da kızdı.
Kızdı ve aldı o pembe totemi.
Ve evet aldı.
Orada görüş savaşını kazandı Rogu.
Fab kızacak mı?
Şimdi ejderha çıktı ve H V A pozisyonu aldı. Ejderha etrafındaki başlayacaklar diye tahmin ediyorum. Stomage şimdi ön plana çıktı orada. Hemen vurmaya başladı ejder'e. E, yukarı koridora gidiyor Sejuani. Rumble'la birlikte orada kuleyi almaya çalışacaklar diye tahmin ediyorum. Orta koridorda Azir devam ediyor minyon kesmeye. Morellemonicon'unu bitirmiş o da. E, gördüğümüz üzere. Sejuani yalnız biraz sanki geç mi kaldı oraya?
Görüş de almadı galiba herhangi bir yerden.
Yok, totem koydu galiba, şu aradaki çalı var ya üst koridorda.
Koydu mu? Aşağıyı göstermiyor o zaman. Nasıl bir totem o? Totem yok orada.
Yok, koymamış koymamış koymamış.
Yok. Ve evet yetişti.
Minyon geçiyor.
Tabii sığınak botları olunca yardır yardır geldi.
Evet. Dediğim gibi.
Işınlanmadan herhalde bu kadar hızlı bir mesafe kat eden bir Rammus vardır. O da sığınak botlarını yaptığında.
Eşya düzeni ne diyeceksin bu arada? Bir de hançer almış.
Fab eğleniyor ya. <laughs> Şu an. Çılgın Fab yine atı coşturuyor.
Abi birazcık şundan. Hani şey yaparsın ya bazen. Böyle tabak yaparsın kendine. Birazcık şundan. <laughs> Az az abi. Hepsinden az az. <laughs>
Rakip takımla kafasını karşı. Ne yapıyor ki bu adam acaba? Yok öyle bir şey yok.
Ortaya karışık.
Üçlü kuvvete değişik bir bakış açısı. Şu an bir trollük durumu söz konusu. Yani e, Fab'da bunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Farkında mı diyorsun?
Evet evet.
Evet, Super Ace Revanş'la birlikte orta koridoru ittirmeye devam ediyor. Tabii Revanş da hem savaş çizmesi üzerine A M K kılıcı ve kazması var. E, aldığı o bir tane skor ve yüz yirmi iki milyonla.
Bak öne geçtiler ya şimdi. Yani Jinx başladı. O.
Bu ulti geldi. Niye?
Var, niye atmıyorum abi? Benim ultim değil mi?
<laughs>
Ha? Benim ultim değil mi? Anlamsız olabilir ama.
Canı istedi. <laughs> Yapabiliyorum. Çünkü yapabiliyorum.
Evet.
Vardır ya Amerikalıların because I can.
Super Ace. Yani şu an e, H V A bence bu diğer takımlar için bir e, ipucu olabilir. Öne geçtiğinde biraz cıvıtıyorlar. <laughs> Bu, şimdi, <laughs> bu başka bir şekilde yorumlanabilir ama hakikaten bu kadar öne geçtikten sonra da onları durdurmak kolay bir iş değil. Şu an bunu rakiplerine hissettiriyorlar yani. Biz öndeyiz. Her türlü istediğimizi yaparız.
Evet. Alt koridora gönderdiler Kassadin'i, Jinx, Annie ve Nunu üçlüsü orta koridoru ittirmeye devam ediyor. Şimdi bunlar yaşanırken Aprox yukarı koridorda Fab- Fabulus'a karşı tutunmaya çalışıyor.
O minyonlar en azından kuleye yetişmeden, çok fazla hasar vermeden diyelim, kesmek istiyor. Nick alt koridoru çok hızlı bir şekilde itiyor. O da sihirbaz pabuçlarını yapmış.
Yani zaten oyun sonu potansiyeli rakibe göre çok daha güçlü olabilecek bir takım. Oyunun bu dönemde bu kadar fazla skor avantajı, psikolojik olarak avantajı ele geçirince işte rakibin çok fazla bir cevap vermesi mümkün olmuyor. Yani şu an bakıyorum yani oyun hizmetleri görüş bile alamıyor haritada. Görüşleri yok.
Evet. Bir oyun hizmetlerinin görüşünü görebilir miyiz mavi tarafın haritadaki? Sıfır.
Karanlıklar karanlıklar.
Sıfır.
Bayağı kötü. Yani bu
Yani şu zaten şu haldeyken ne doğru bir karar verebilirsiniz, ne bir oyun yapabilirsiniz, hiçbir şey yapamazsınız.
aynen. Hiçbir şey yapamazsın.
Yani sadece kuleniz altında durabilirsiniz. Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Ya bir de bak şu anda H V A'nın çantalara baksana. üç tane pembe totem var.
H V A'nın görüşü de bu arada muazzam.
iki tane iki tane ee, keşif taşı var. Yine aynı şekilde.
Aynen. H V A yani oyunun çok başında üstünlüğünü kabul ettirdi ve rakibini buna göre yaklaşıyor. Fazla da yani e, çılgın oyunlar peşinde değiller.
Çok öyle aşırı bir şey yapmadılar yani.
Evet.
Pozisyonları değerlendirdiler sadece.
Aslında birazcık burada e, oyun hizmetlerinin kendilerine hediye ettiği şeyleri geri çevirmediler.
Evet.
Tamam abi, skor mu vereceksin? İlk kanı vereceksin. Alırız. Ejderhayı aldın ama skor mu vereceksin? Alırız. Kassadin'e. Tamam olur. Kule altında Alistar mı? Alırız. Ya bu şekilde gitti oyun. Şu ana kadar.
Haklısın. Yani bir de ellerinde olan görüşü de neredeyse aldı H V A oyun hizmetlerinden.
Yani Azir şu an bakıyorum. Minyon konusunda evet Kassadin'in çok önünde. Morello artı bir tane büyük sopayı bitirmiş. Ama işte yani ne kadar oyunu o stall denilen yani geciktirme, birazcık daha oyunu ilerletme olayına gidebilecekler.
Hı hı.
Ve ilerletseler bile kendilerine dönecek mi oyun?
Evet.
Belki hani bir Sejuani, efendime söyleyeyim Alistar kombosu, Rumble artı Azir, yani bunlar güzel senaryolar ama öyle olmuyor işte.
Güzel bir ulti.
Yani hakikaten mobil bir takım var nihayet.
Yine de tam anlamıyla bir takım savaşı görmedik. Bir yani çok fazla fark var arada. Yani dört bin altınlık fark var ama bir takım savaşında ne olacağını da görmek lazım.
H V R şu an zaten hani e, takım savaşı yapma peşinde değil ki. Hecarim'in gücünü ayrı kullanıyorlar. Jinx'in işte kule alma gücünü kullanıyorlar. Şu ana kadar üç tane kule aldılar. Bir tane kule verdiler karşılığında. Ejderhalar bir bir. Yani bir takım savaşı yapıp risk almaya gerek yok. Yani birazcık daha bence yine oyun hizmetlerinin hata yapmasını beklemeleri çok mantıklı. Ki Zhonya gelecek birazdan. O zaman bak risk alabilirler. Çünkü bir sigortaları olacak.
Evet.
Fab Fabulous yukarı koridoru tekrardan ittiriyor. Işınlanması da gelmiş. Ee, ve ağır kanını bitirmiş. Pırıltıyı bitirmiş. Ee, bir coşkusu kalmış. Coşkuyu bitirip üçlü kuvveti tamamlayacak. Ya tabii bir de yani böyle oyun çok hızlı başladı. Çok skorlar oldu. Sanki böyle yirmi beşinci dakika falanmış gibi geliyor bazen oyuna baktığım zaman ama e, kuleler falan hızlı düşününce daha on yedinci dakika, on sekizinci dakikanın içerisindeyiz.
Evet, doğru diyorsun.
E, ona da dikkat etmek lazım.
Daha baron yok ortalıkta yani.
Baron yok daha, doğru söylüyorsun.
Daha bir, bir baron yemleyecekler falan, o dönemlere daha gelmedik. En azından bak oyun hizmetleri oyunun başında o ejderhayı almasaydı daha da büyük sıkıntıya girebilirdi. O zaman bir de masada beş ejderhadan kaybetme durumu söz konusu olabilirdi.
Evet. Nick. Orta koridoru ittirdi. Mavi güçlendirmesi var. O da e, maceracının pazu bendini bitirmiş.
Ejderha başlayacak şimdi. Bakalım bu ejderhayı isteyecekler mi? Yani ejderha savaşı için aslında hiç de kötü bir takımları yok ama tam ejderhadan önce Ruvelius'un böyle dürtülmesi pek işlerine gelmiyor diye düşünüyorum. Astarte orada totemi koydu ama maalesef orada Nunu zaten bekliyordu o totem için. Yalnız
Şimdi ejderhaya başlıyorlar mı? Evet, başlıyorlar gibi gözüküyor.
evet. Rumble'ı kullanabilecekler mi? Yani bu savaş çok kritik. Bu savaşta eğer oyun hizmetleri diyecektim ki <laughs> yani ben daha cümleyi bitirmedim.
Gitti ejderha.
Arkadan Nunu güçlendirmeli. Jinx hadi oradan dedi bana. Ejderha mı vereceğiz ya şu dakikadan sonra?
Nitrolu araba gibi ya. <laughs> Bunu güçlendirmeliyiz.
Bayağı modifiye olmuş Jinx. Ama yetişkin bir Jinx yani. Nihayetinde on sekizinci dakikada ebedi kılıç, botlar, savaş çizmeleri tamam, bir de coşku.
Tabii canım.
Yani
Fabulous yukarı koridora geri döndü. Minyon kesmeye de devam ediyor. Aziri bu arada ormanın içine pingler geliyor. Orada bir oyun mu deneyecek acaba e, H V A? Bu mavi güçlendirmeyi aldı gerçi oyun hizmetleri.
kendi mavi güçlendirmelerinde bile bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar şu an.
Ya bu arada Astarte'den hiç daha baskın görmedik değil mi?
Yok ki baskın yapacak ya. Koridorlar dağıldı bitti.
Hayır yani başta görmedik. Bir de onun dışında da ulti attığını da görmedim ben.
Şöyle.
Saklıyor herhalde.
Ee, oo.
Oo.
<laughs> Yapacak mı bunu?
O o o o o o gördü. Çok güzel oynadı yalnız ya.
Aha yakaladı vallahi yakaladı.
Çok güzel oynadı Revanş. O Revanş kaçtı mı? Vallahi kaçtı.
Oo. Ama aa, neredeyse gidiyordu yalnız, çok yakındı.
Evet yalnız bir şey diyeceğim. Yani e, Ravelius da çok güzel oynadı. Revanş çok güzel hazırladı pozisyonu, pozisyonu üzerine Ravelius güzel kaçtı.
İki tarafa baktığımızda nihayetinde e, Revanş aslında şifasını korumayı başardı.
Evet.
Böyle noktalandırabiliriz. Bu arada Azir'in kulesi yerle bir oldu. yüz altın.
Kassadin böylelikle birazcık daha para kazanmış oldu. yüz altmış altı milyon. Aradaki tabii minyon farkı da kapanıyor. Bir noktadan sonra yaklaşık bir elli civarlarına çıkmıştı ama.
Evet.
O.
O bu arada ultiyle girdi çünkü Nick geliyor oraya doğru.
E, tabii.
Aprox'a kaçış yok. Ultiyi attı son anda ama. En azından minyonları kesti oradaki.
Eprox bu sıçrama da sanki çok gerekli değildi. Yani iki pozisyonda da ben açıkçası sıçra tercihlerini çok beğenmedim.
Evet.
Bir sonraki pozisyonu yine saklayabilirdi.
Kaçamayacağı noktada. Kaçamayacağı noktada sıçrıyor dediğin gibi.
Yani tutuştur gelmişti Kassadin'den. Ayrıyetten Hecarim'den. İki tutuştur. Uu. Yok abi. İki tane sıçran olsun yine kaçamaz. Seni çağırıyor.
Fab Fabulous Astarte mücadele. Oo!
Ve <laughs> bazı maçlarda hani aksiyon görmezsin falan filan, bir takım çünkü hani, hani geride olduğunu kabul eder ve oyun yapmamaya başlar.
Baron yirminci yirmi yirminci dakikanın içerisinde.
Rakip de tamam madem oyun yapmıyorsunuz biz de sizin bize verdiğiniz global görevleri alırız. Ejderi alırız, baron alırız, kule alırız. Bu. Oyunun özeti şu an bu. Oyunun başında çok fazla geri düştüler.
Ya oyun oyun hizmetleri altı bin altından fazla ya şu anda aradaki fark. yedi bin altına yakın yani. Oyun hizmetleri sanki kabullenmiş gibi durumu. Bu kadar fazla geriye yaslanarak bu pozisyon, yani bu maçı döndürmek çok zor. Ya bir de hiçbir şey yapmıyorlar Johnny. Ben mi göremiyorum bilmiyorum ama yani ne bir rotasyon var ne bir şey var. Oh. Oh oh oh.
Hasar.
Aurelius'a yazık oldu. Ata, ata, ata kurban gitti.
Bir de çift güçlendirme var ya. At gözünü çift güçlendirmeye dikti ve kaçırmadı orada fırsatı. Tabii şu an çok güçlü hakikaten.
Yani
Üçlü kuvvet artı buzul örtü.
onun Ravelius'un orada kesme gibi bir ihtimal yok ya.
Yok yok yok.
Ya zaten e, Hecarim özellikle üçlü kuvveti bitirdikten sonra e, tam bir nişancı e, katili.
Katil. Suikastçı oldu ya. Attan suikastçı olur mu? İşte böyle oluyor.
Rogu kızdı.
Kızı da. Yani.
Yetmeyecek, yetmeyecek. O ulti geldi.
Jinx'e belki tutar diye mi attı bilmiyorum ama nihayetinde ulti de gitti.
Evet. Onu da kullanamadılar.
Ve evet şimdi başladı. Bir, iki. Oo bak. Duyuyor musun? Ha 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 ha. Son vuruş.
Hop bıraktılar onu.
Minyon O P.
Saygı şeyi yaptılar onu.
Hak etti o minyon.
Hala arkadan çalışıyor ya. Bu arada alt koridor.
Tabi burada da
Kule kartı.
keşke şu oyunun başında daha ilk dakikada Hecarim'e bu kadar fazla kartopu etkisi yaşatacak bir skor gitmeyeydi de hani daha güzel bir maç izleseydik. Yani oyun özetleri bence bu değil.
Evet.
Bu da yanıltıcı oldu. Hani ilk hafta belki ölçü değildi ama bu da yanıltıcı. Çünkü bu kadar fazla kartopu
Bu arada savaş başladı. Stomaged ultisini kullandı. Jinx ultisi geliyor. Rogu hala hayatta. Şimdi Rumble ultisi de geldi. Yalnız çok karışık yani. Harbiden ikide iki yaptı tek vuruşta. Nick e, arka tarafta Immortor'u kaçmaya çalışıyor.
katliam.
Cidden kaçmayı başardı. Nick oraya gelecek ve skoru alıyor. Katliam üçte üç Nick'te ve oyun bitiyor mu acaba?
üçte üç.
Bu inhibitörün açılmasıyla birlikte yirmi saniye kadar var. E, galiba bitecek. O Nunu'nun kanını kaynatıyla birlikte revanş ilk kuleyi alıyor.
Kan-, kendi de heyecanlandı zaten. Ardından ikinci kule.
H W A şu yönünü gösterdi. Bana karşı, bize karşı hata yaparsanız affetmeyiz. Çok net bir mesaj verdiler burada.
Rogu geldi ama pişman oldum.
Yok, pişman oldu geldi.
Yalnız H W A Beşiktaş maçını izlemek lazım bence.
Evet, kesinlikle ya, o maç çok bomba geçecek.
Yani ilk olacak maç.
Terlemedi adamlar ya. Hani şeyde vardı ya, futbolda öyle bir tabir var. Terlemeden kazandık. Şu an hani yetenek atmadan kazandılar gibi bir noktadan sonra neden diyeceksin? Ne koridor safhası oldu. Ne böyle adam akıllı bir takım savaşı nerede gördük? Oyunun sonunda katliam sırasında gördük. Onun haricinde H V A hakikaten at koşturdu.
Hiçbir şey yok.
Yani tam anlamıyla.
Ya işte